Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensariileborsagündemi adlı kanala hoş geldiniz. Miatek'in halka arzı ile alakalı sizlere biraz bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Şu anda tavanda iki milyon dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yirmi beş lot var. Genelde gün başlangıçlarında arkadaşlar, bu ikinci günün tavanı bu arada. Gün başlangıçlarında yüksek bir lotla tavan açılıyor arkadaşlar. Ardından şunu görüyoruz. Geri rakamlarına dönüyor. Dün de neredeyse bu rakamlardaydı. Bugün de bu rakamlarda arkadaşlar. Şu an toplam tahtada iki milyon dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz on sekiz lot var. Son alanlarda Info Yatırım büyük ihtimalle sıra bunlara geldiği için Info Yatırım'ında aldığı gözüküyor. Gedik satmış, Info da almış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Büyük ihtimalle Gedik'ten artık müşteri mi aldı, kurum aldı bilmiyorum ama müşteri aldıysa aldığı karını büyük ihtimalle ikinci günü satmıştır büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. E bunu da Info direkt almıştır ya da kurum satmıştır arkadaşlar. Çünkü bir anda yirmi iki bin lotu satacak. E, lot elinde olan yok. Bir kurum almıştır. Kurumun müşterisi de olabiliyor. Bu bilginiz olsun. E, ve buradan da satmış görüldüğü gibi. Şöyle aracı kurum dağılımına baktığımızda bugün alan satanlarda A bir yüz kırk sekiz bin, Info doksan bir bin, Piramit elli bir bin, Deniz otuz dokuz bin, Gedik on altı bin lot almış arkadaşlar. Satanlarda Ziraat, Vakıf, Garan, Halk, Yapı Kredi, İş, Osmanlı, Oyak. Yani küçük yatırımcılar e, sattığı görülüyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi biz baştan uyardık. Artık ben uyarmayacağım. İsteyen istediği şekilde işlem yapabilir. Küçük yatırımcıya kalmış arkadaşlar. Şöyle bir gün öncesine alalım başlangıç tarihini düne. Listele diyelim. A bir Kapital iki yüz iki bin lot toplamda almış. Info seksen dokuz bin, Piramit elli bir bin, Gedik kırk beş bin, Deniz otuz altı bin. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada toplam iki yüz, üç yüz, dört yüz bin civarında bir lot, dört yüz elli bin civarında, yuvarlayalım beş yüz bin civarında bir lot olsun. Yani beş yüz bin lot anlık satılsa bile arkadaşlar çok, çok ciddi manada tavan, e, hareket, e, anlamında sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yarın sekiz yüz bin olsa öbür gün bir milyon, öbür gün bir buçuk milyon, bir buçuk milyondan sonra yani cuma gününe yakın, perşembe gününe yakın biraz temkin olmak lazım. Hem tabii küçük yatırımı satmasaydı ne olurdu? Önümüzdeki hafta da rahat olabilirdik. Ama dediğim gibi şu an lotlar görüldüğü gibi A bir Kapital'de A bir Kapital'in ne yapacağı hiç belli olmaz. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi bunları kurumlar da alabilir, yatırımcılar da alabilir. Bilginiz olsun. E, sürekli bunu söylüyorum. Çünkü birçok arkadaş hep kurum aldığını sanıyor. Kurumlar değil arkadaşlar. O kurumlarda çok büyük parası olan adamlar da alabiliyor, bilginize. E, şimdi tavanda dediğim gibi üç milyona yakında lot var. Bugünlük bu kadar anlatacaklarımız. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah bilgisayarıyla de sizlerle birlikte olacağız. Hepinize hayırlı geceler dilerim.